Merhaba, ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü İşletme Bölümü öğrencisi Kaya Toros'la birlikteyiz. Merhaba Kaya, bize biraz kendinden bahseder misin?
Merhaba, ben Kaya Toros, Kıbrıslıyım. Şu anda 4. sınıf, son sınıf işletme bölümü öğrencisiyim.
Neden ODTÜ Kıbrıs? ODTÜ Kıbrıs seçmende ne etkili oldu?
ODTÜ Kıbrıs'ı seçmemdeki en büyük etken eğitimin kalitesi oldu. Özellikle eğitim kadrosunun bu kadar donanımlı olup onlardan eğitim almak ilerideki kariyerim için önemli bir dönüm noktası olacağını düşündüğüm için Kıbrıs ODTÜ ilk tercihim oldu.
Peki neden işletme bölümü?
İşletme diplomasına sahip olmak, pazar eğilimlerini ve tüketici davranışlarını anlamaktan kaynakları yönetmeye kadar çeşitli beceri ve bilgileri donatır. İşletme okumak birden fazla endüstrideki farklı rolleri hazırlayan, akademik mükemmellik konusunda bir alıştırma olduğundan dolayı işletme okumak hep hayalim arasındaydı. Aynı zamanda işletme derecelerinde öğrendiğimiz çok çeşitli beceriler hem teorik bilgi hem de pratik uygulama açısından iyi donanımlı olmamızı sağlar. Yalnızca iş dünyasının karmaşıklıkları hakkında bilgi edinmekle kalmıyor, aynı zamanda sürekli değişen bir pazarda yeni zorluklara uyum sağlamayı da öğreniyoruz.
Neden ODTÜ Kıbrıs'ta işletme bölümü?
İngilizce eğitimin ve uluslararası doktora sahibi öğretim üyeleriyle en son iş trendlerini ve teknolojilerini yakından takip ediyoruz. Sürekli genişleyen seçmeli derslerle Python programlama, dijital pazarlama gibi güncel konularda eğitim alıyoruz. Geniş mezun ağı ve şirket bağlantıları sayesinde de staj ve tam zamanlı iş imkanları da elde ediyoruz. Mezunlarımızın büyük çoğunluğu mezuniyetten önce tam zamanlı iş buluyor ve bölümün iş piyasasındaki değerini de gösteriyor.
Sence öğrenciler neden program olarak işletme bölümünü ve üniversite olarak da ODTÜ Kıbrıs'ı tercih etmeli?
Başta söylemem gerekirse ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü Exchange eğitim sunar ve bu sayede küresel network'ümüz gelişiyor. Bu öğrencilere de farklı kültürleri anlama ve uluslararası iş dünyasına da başarıya ulaşma fırsatı verir. Öğrenciler sektördeki en son gelişmeleri takip etmelerine yardımcı olacak bilgi ve becerileri kazanıyorlar. İşletme programı teorik bilginin yanı sıra pratik deneyimleri de vurgular. Staj ve proje çalışmaları gibi uygulamalı aktiviteler öğrencilerin iş dünyasına daha hazır bir şekilde adım atmalarını sağlar.
Mezun olduktan sonra hangi alanlarda çalışabilirsin?
Finans, pazarlama, insan kaynakları, operasyon yönetimi, danışmanlık ve girişimcilik gibi çeşitli sektörlerde bulunabilirler.
ODTÜ Kıbrıs'ta öğrenci olmak nasıl bir duygu?
ODTÜ Kuzey Kıbrıs'ta öğrenci olmak ayrıcalıklı bir deneyimdir. Burada eğitim almak sadece akademik bilgi kazanmakla kalmaz, aynı zamanda liderlik becerilerini geliştirir. Kültürel çeşitlilikle zenginleşir ve sosyal ağlar kurarız. Kampüsümüzdeki dinamik atmosfer öğrencilere sürekli yeni fırsatlar sunar ve kişisel ve profesyonel olarak gelişmelerini destekler. Ayrıca ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nün modern tesisleri ve öğrenci odaklı yaklaşımı öğrenme deneyimini daha etkileyici kılar ve mezuniyet sonrası da başarıya hazırlar.
Teşekkür ederim Kaya. Aday öğrencilere bir şey söylemek ister misin?
ODTÜ'lü olmak ayrıcalıktır.
Put a cold in my bones, what here it alone. And you.